Bir zamanlar yoksul bir köyde fakir bir köylü kadın yaşardı. Kocasıyla birlikte tarlada çalışır, geçimlerini zorlukla sağlardı. Bir gün ellerinde kalan son lokma ekmekle otururlarken kapılarına bir fakir geldi. Kadın tereddüt etmeden o son lokmayı fakirle paylaştı. Fakir bu cömertlik karşısında çok duygulandı ve kadına şöyle dua etti. Allah bu verdiğin lokmayı dünya ve ahirette önüne çıkarsın, sana hayırlar ihsan buyursun. Aradan zaman geçti. Bir bahar sabahı karı koca tarlada çalışmak için yola koyuldu. Yanlarında nur topu gibi kundaktaki bebekleri de vardı. Tarlaya vardıklarında bebeği serin bir ağacın altına, bir beşiğin içine yatırıp uyuttular. İşlerine dalıp toprağı bellerken bir anlık dalgınlıkta azılı bir kurt sessizce yaklaştı. Kimsenin fark etmediği bir anda kurdun dişleri kundağına takarak bebeği alıp ormana doğru hızla uzaklaştı. Bir süre sonra karı koca dinlenmek için bebeklerinin yanına döndüklerinde beşiğin boş olduğunu gördüler. Bir çığlık koptu. Akıllarına ilk gelen kurt oldu. Korkuyla, umutsuzlukla kurdun peşine düştüler. Ormanın derinliklerine doğru çaresizce koşuyorlardı. Ancak kurt çok hızlıydı ve kısa sürede gözden kayboldu. Evlatlarından ümitlerini kesen ana baba feryat figan ağlamaya, dövünmeye başladılar. Tam o sırada uzaktan bir silüet fark ettiler. Hızlı adımlarla onlara yaklaşan bir adam, ellerinde kurtun ağzından yeni aldığı bebekleri vardı. Adam kurdu yere çalarken ağzından bebeği aldı ve kurtarıp yere koydu. Hayret ve dehşet içinde bu olayı izleyen karı koca adamın yanına koştular. Adam yerde duran bebeği göstererek "Fukaraya verdiğin o lokma bu lokmaya bedel oldu" diye fısıldadı. Bu sözlerle birlikte bir anda gözden kayboldu. Kadın o anda fakirin ettiği duayı hatırladı. Yaptığı iyiliğin karşılığını en çaresiz anında, en büyük lütufla aldığını anladı. Bu hikaye, iyiliğin ve cömertliğin karşılıksız kalmadığını, beklenmedik anlarda bile ilahi bir lütufla geri döndüğünü anlatan, dilden dile aktarılan bir efsane olarak yaşadı.